Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kimler silah ruhsatı alabilir, silah ruhsatı almak için nelere dikkat etmeliyim, nerelere müracaat etmeliyim gibi sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle kimler silah ruhsatı alabilir? Kuyumcular, avukatlar, noterler, banka müdürleri ve yardımcıları, pilotlar, akaryakıt istasyonu sahipleri, iş bitirme belgesi olan müteahhitler, cirosu 6 milyon 250 bin TL olan şirket müdürleri, sigortalı işçi sayısı en az 50 kişi olan işletmeler, işletme sahipleri, en az 100 adet kovan ile mahsul mahal dışı gezici arıcılık yapan yetiştiriciler, poligon sahipleri, İl Genel Meclis üyeleri, arazi sahipleri, sürü sahipleri, mahalle muhtarları, eski belediye başkanları, fahri konsoloslar, şehit aileleri ve sarı basın kartı olan basın mensupları silah ruhsatı almaya hak kazanan kişilerdir arkadaşlar. Silah ruhsatı almak için nerelere müracaat etmeliyim? Arkadaşlar burada öne çıkan konu şu. İkamet adresiniz eğer polis merkezinde ise emniyet müdürlüklerine, jandarma bölgesinde ise jandarma komutanlıklarına müracaat ediyorsunuz. Silah bulundurma ruhsatı için istenilen evraklar, nüfus cüzdanı aslı ve sureti, sabıka kaydı, devlet hastanesinden alınan sağlık raporu, ikamet belgesi, ikamet edilen ilin valiliğine ithafen dilekçe, son bir yıl içinde çekilmiş 5 adet vesikalık fotoğraf, silah ruhsat istek formu. Bu form size Emniyet Müdürlüğü veya Jandarma Komutanlığı'ndan verilecektir. Bir adet de yarım kapak dosya ile müracaatınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve yine arkadaşlar silahımızı aldıktan sonra yapmamız gereken işlemler var. Nedir bunlar? Dikkat etmemiz gereken işlemler şunlar. Öncelikle 6136 Ateşli Silahlar Kanunu'nu gözden geçirmekte, okumakta çok büyük fayda görüyorum arkadaşlar. Çünkü burada sizin silahınızı taşıma şekilleriniz açık ve net şekilde yazıyor kanun maddeleri olarak. Ve yine şöyle örnek vermek isterim. 6136 ile ilgili okumanın faydası ile ilgili silahımı nerelere götüremem? Silahımı içkili mekanlara, siyasi parti toplantılarına ve hastanelerin psikiyatri bölümlerine vesaire taşıyamazsınız arkadaşlar. Buralara götüremezsiniz silahlarınızı. Silahını aldıktan sonra nelere dikkat etmelisin? Hiçbir şekilde canlıya silahını doğrultmamalısın. Çünkü İnsanlar sevdiği kişilere şaka yapar ve hiç kimse de sevdiği kişinin sakat kalmasına veya ölmesine gönlü razı olmaz. Bu yüzden hiçbir şekilde almış olduğumuz silahımızı şahıslara doğrultmuyoruz. Daha sonra uymamız gereken kurallar yine şehir merkezlerinde, yani topluma açık olan mekanlarda silahımızı gerek havaya gerek sağa sola ateş etmiyoruz arkadaşlar. Neden ateş etmiyoruz? Çünkü silahımızdan çıkan kurşunun, örnek verecek olursak havaya atılan bir kurşunun çekirdeğinin geri tekrar yere düşerken almış olduğu hızla kişilerin başına gelmesi durumunda çok ciddi yaralanmalara veya ölümlere sebep olabilir. Bu yüzden arkadaşlar hiçbir şekilde silahımızı şehir merkezlerinde, topluma açık olan yerlerde atmıyoruz. Nerelerde atıyoruz?